Merhabalar, Sultanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle mor lahana turşusu tarifimi paylaşacağım. Bu tarifi için kullandığım lahanam orta boy. Lahanamı ilk önce iki eşit parçaya ayıracağım. Biraz zor kesiliyor. Şimdi iki eşit parçaya ayırdım. Daha sonra 4 parçaya ayıracağım ki rahatça kesilebilsin. Lahanamın dış yüzeyindeki sert kabuğunu çıkarıyorum. Tüm hepsi için bu işlemi uyguluyorum. Daha sonra ortasındaki beyaz kısmı çıkarıyoruz çünkü sert oluyor. Şimdi hepsini de beyaz kısımları çıkartalım ve mor lahanamızı kesmeye başlayalım. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. İsterseniz ince ince, isterseniz bir tık daha kalın. Nasıl seviyorsanız tamamen size kalmış. Bir günde yemeğe hazır bir turşu. Oldukça pratik ve çok lezzetli. İsterseniz salatalarınızın içine havuçla beraber ekleyebilirsiniz. İsterseniz tek başınıza tüketebilirsiniz. Oldukça mükemmel. Şimdi mor lahanalarımızı keselim hemen. Kesiyoruz hepsini. Daha sonra bir kaba alıyorum mor lahanalarımı kestikten sonra. İlk olarak yıkayacağım mor lahanalarımı. Daha sonra üzerine ilave edeceğim malzemelerimi. Küçük küçük parçalara bölüyorum. Şimdi mor lahanalarım hazır. Yıkıyorum. Yıkadım. Şimdi üzerine 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Eğer daha çok tuzlu seviyorsanız daha fazla da ekleyebilirsiniz. Ben çok tuzlu tercih etmiyorum. Yaklaşık bir 8-10 dakika karıştıracağız. Bu aşamada eldiven de kullanabilirsiniz. İyice karıştırıyoruz. Tamamen ezmeyecek bir şekilde 8-10 dakika böyle tuzla harmanlanıncaya kadar karıştırıyoruz. Bu turşuda limon tuzu da kullanılabiliyor. Rengini de değiştiriyor ayrıca limon tuzu. Ben kullanmayı tercih etmiyorum kimyasal olduğu için. Şimdi lahanamı iyice yoğurdum. İçerine diğer malzemeleri ekleyeceğim. Hazırlama aşamasında kullanacağım malzemeler 2 adet limonun suyu, 1 çay bardağından 2 parmak fazla üzüm sirkesi ve 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Zeytinyağı hem parlak olmasını sağlıyor hem de çok güzel bir lezzet katıyor. Şimdi malzemeleri ekleyebilirim. Eğer limonunuz suluysa bir adet limon da yetebilir. Şimdi limon suyumuzu ekledik. 1 çay bardağından 2 parmak fazla üzüm sirkemi de ekliyorum. Ve 3 yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Ekledikten sonra 1-2 dakika daha karıştırıp 10 dakika dinlenmeye bırakacağım ki suyunu salsın. Zeytinyağımızı da ekliyoruz.
Şimdi iyice karıştıralım. Bir 10 dakika dinlenmeye bırakalım. Mor lahanalarımı şimdi kavanozlara doldurabilirim. Herhangi bir su ilavesi yapmıyorum. Zaten mor lahananın içerisine eklediğimiz malzemelerle ve kendi suyuyla beraber bu su yeterli olacaktır. O bir gün içerisinde buzdolabında kaldığı süre zarfında kuru olan kısımlarında kavanozları ters çevirirseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Açtıktan sonra da yaklaşık bir hafta içerisinde tüketmenizi öneririm. Şimdi sularını da ekliyorum. Kavanozlarımızın ağzını kapatıyoruz sıkıca. Bu tarifi denerseniz mutlaka yorumlarda yazın. Beğeni ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi ertesi gün mor lahana turşum oldu. Rengini göstereyim böyle size. Hemen servis edebiliriz. Tabağımıza alıyorum. Ve mor lahana turşum hazır. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Sağlıklı günler.